Evet, merhaba. Yağmurlu bir günden Minecraft Survivor 2. bölümünden hepinize merhaba. Evet, ilk bölümü izleyenler şu an diyebilir ki bu zırhı ne ara yaptın? Bu zırhı videoya başlamadan önce yaptım. Nereden de yaptığımı göstereyim. Evimin altında maden var. Madene girdim. Zaten çoğu kişinin yaptığı veya yapmadığı bir şey var. Madene giriyorlar. Video sıkıcı olduğu için ben de video arası yaptım. Bu videoda bir depolama alanı yapmayı düşünüyorum. Bir de şu tam köşeden karşıya köprü yapacağım. Ama bu videoda o köprüyü bitirmem imkansız çünkü build'im kötü. O yüzden temelini atmış olabilirim. Ama ilk önceki hedefimiz tabii ki de ilk önce bir uyuyalım. Ondan sonra biraz avlanmaya çıkmamız lazım. Çünkü yemeğimiz yok. Şurayı göstermedim. Şuraya da ufak çaplı fakir çiftliği yaptım. Avuçla şey vardı galiba. Ne vardı lan? Buğday. Aynen. Bir uyuyalım, sabah olsun. Ondan sonra avlanmaya çıkalım. Çünkü madende daha kalacaktım ben arkadaşlar. Yemeğim bitti. Yemeğim bitince mecbur canım yenilenmeyince çıkmak zorunda kaldım. Maalesef ki 2 tane ya da 3 tane de olabilir. Diamond buldum. Neyse ben biraz avlanayım. Stoğumuzu tazeleyelim. Şu örümcekleri falan temizleyeyim. Devam ederiz.
Evet arkadaşlar. Ben avlanmaya çıktığımda köyümün yakınlarında evimin yakınlarında bir köy buldum. Ve bu köyün yanında pembe bir koyun var. Bu ne alaka acaba? İlk defa görüyorum. Neyse. Yağma vakti. Köye bir girelim. Ama olmamış bunlar be abi. Buğdayları alalım, bize lazım. Ekmek yok zaten. Karnımız aç. Oo, elma stoklamış reis. Evet. Ekmeğimizi yiyelim. Karnımız doysun. Yedik ekmeği. Aa, siz ne yapıyorsunuz? Toplantım var. Kurultay toplantısına denk geldik arkadaşlar. Selamünaleyküm. Çapa mı yapsaydık ya? Güzel mekan. Aslında tam şu tepeye su koyulacaktık. Başta bulsaydık. Ama olsun, bizim orası daha iyi. Buradan hemen bizim oraya köylüler lazım olduğu zaman hemen raylardan bunun tren sistemi Ring Song anladınız mı? Hızlıdan. Lan böyle bir yer mi vardı lan bu oyunda? Köylülerin orada. Evet. Patates ekeceğiz. Patates. Bol bol patates ekeceğiz. Patates yiyeceğiz. Ne bu lan? Yapı mı? Hop, akşam oluyor.
Ben burada yatacağım. Bu gece burada yatacağım. Yalnız burası çok güzel olmuş ha. Harbiden güzel. Burada var mı bir şey? Yok. Vazgeçtim. Burada yatak daha güzelmiş. Burada yatmak istiyorum. Evet. Şimdi benim evimdeki sandığım doldu. Evdeki sandığım dolduğu için de ya şu pembe koyunu alsam mı? Alacağım. Evet. Ben şimdi odun keseceğim. Çok yapalım. Sonra bizim hemen oraya bir tane depolama alanı yapalım. Ondan sonra yapıya başlarken videoya başlarım ben. Ben de koyun nereye gitti bu arada? Hadi görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba. Şu an madene iniyoruz arkadaşlar. Neden madene iniyoruz? Benim evimin altındaki mağaralarda bir yerde neydi lan bu? Amatist blokları vardı. Bu bizim depolama alanı için. Buna güzel bir şey geldi. Ama ben orayı bulmakta zorlanıyorum derken galiba buradan gibi gözüküyor. Nereden? Şuradan bir yerden gitmemiz lazım. Ama sorması imkansız. Neden imkansız? Ben gittim oraya. Meşaleleri takip edersem bulabilirim. Dediğim anda buldum zaten. Dın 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 dın. Çok iyi. Bunlardan biraz toplayalım ki depolama konuşamıyorum ben onu. Depolama alanımız Güzel gözüksün. Oraya indiğim zaman onların üstüne bastığım zaman kanka şarkı oluşturmam lazım benim. Dın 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 dın. 8, 9, 60, 60, 62, 63, 64, 65 oldu. Neyse, tamam. Ben şimdi buradan gene çıkayım. Yukarı gideyim. Gene çekimlere başlarız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Az önce kayıt alıyordum da teknik bir arıza oluştu. O yüzden tekrardan kayıt almam lazım. Yani zaten alıyorum şu an. Neyse. Şöyle bir şeyler yaptım. Kendi kafamda. Bence güzel oldu. Benim hoşuma gitti ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunları bir kere de yanlış koymasam kafamı kırarım yani. Burası böyle. Harbi güzel oldu yani kanka. Ve nasıl bir şey yapsak? 1, 2, 3, 4, 4, 8, 12, 16. 16, 16, 32. Yeter mi? Yeter. Direkt şöyle kaplasak burayı. Ya da 4 mü burası? Alta fırın. Şu iki yere de craft table koysak yeri midir? Bence yeridir kanka. Fırınları yapalım. 1, 4. Ver bakayım fırınları. Aynen. Bir tane daha craft table versen. Aynen.
Tarla diye yarım gözüküyor. Dedim ben yarım blok koymadım ki oraya. Böyle şöyle yapsak. Bunları kazalım. Güzel. Burayı kazalım. Bam. Sözde biz köprünün projesine falan yapacaktık da cart da gene hikaye. Gene hikaye oldu. Başka zamana kaldı. Burayı böyle yapsak 10 numara baba. Harbi yani bu işi yapıyormuşuz. Şimdi asıl yere geldik kanka. Şuraya bir kazalım. Ama benim bir yere meşale koymam lazım. Bunlar evet dursunlar, ben buraya fener yaparım. Fener gider buraya baba. Dön, dön. Burada gezerken şarkı çalacak abi. Burada bir yerde örümcek var, çok da gıcığıma kapma abi. Gıcığıma kapma. Aynen kapma. Ne güzel. Geleceksin abi. Huzur ya. Huzur, kafa dinliyorsun. Aynen. Meskenimiz evimizin altı. Sıkıntı yok. Ama ben şu örümceği bulursam sakat bırakacağım onu şimdi. Nerede bu vıç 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 yapıyor? Nerede bu? Arada bul hadi bakalım.
Bence tam şurada. Ya ben neyim, müneccim miyim be abi? Ben müneccim miyim be abi? Nokta atışı. Yapar mıyım? Yaparım. Bunu da koy buraya, spamlanmasın. Buraları kapatacağım ben. Böyle olmaz. Ben evime geldiğim zaman huzur bulmak istiyorum arkadaş. Yalnız şurada bir ayrıntı dikkatinizi çektiyse pembe koyunumu köyden getirtip buraya koydum. Bunlara da bir dahaki bölümde yer yaparız. Neyse, aşağıya bir kere daha bakalım. Huzur veriyor be abi. Vallahi huzur veriyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Depolama alanı yaptık. Köy bulduk. Yani iki tane şey oldu. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde bakarız yapacağımıza. Ben hemen bir kafamda proje çizerim. Kendinize iyi bakın. Burası için yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka yorum yapın. Tabi izlerseniz buraya kadar. Neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.